Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuğba. Bugün bir yeni bir vlog çekmek istedim. Yine günlük bir vlog olacak. Ee, bir günümde neler yaptığımı sizlerle paylaşmak istedim. Bu şekilde bir video çekmek istedim. Genelde bir makyaj videosu, bir vlog şeklinde gidiyorum ya da makyajdan hariç başka bir konu da olabiliyor. Bu şekilde e, yapıyorum video düzenimi arkadaşlar. E, bugün on dokuz Şubat Cumartesi günlerden. E, bugün hava da güzel, böyle güneşli biraz. E, bugün dışarıya da çıkacağız. E, Sümeyye ile, kız kardeşimle. Şimdi ilk önce evdeyim. E, dışarıya çıkmadan önce bir e, geçenlerde puding almıştım, bisküvi almıştım. Bisküvi pastası yapacağım. Ee, onu dolaba koyayım diyorum. Hani soğusun o. Akşam yeriz diye. Şimdi ilk önce onu yapacağım. Dolaba koyacağım. Sonra, sonra da hazırlanacağım. Yani hazırlanacağız ve dışarıya gideceğiz. İlk önce markete gitmem gerekiyor. Gitmemiz gerekiyor. Birkaç bir şeyler alacağız. Sonra da biraz sahile inip yürüyüş yapmayı düşünüyoruz. Bu şekilde şimdi ben gidiyorum mutfağa. Evet arkadaşlar, şimdi mutfağa geldim. E, şu bisküvili pastayı yapacağım. Malzemeleri getireyim. Yani çok detaylı olarak göstermeyeceğim. Zaten basit bir şey. E, bu şekilde. Yine de yapmak isteyenler olur diye hemen malzemeleri söyleyeyim. E, süt, bir tane süt, petibör bisküvi, bir de hazır puding olması gerekiyor. Kakaolu puding. Şimdi ilk önce pudingi yapacağız. Sonra da bisküvilerle birleştirip pasta gibi yapıp onu en son buzdolabına koyacağız. Bu şekilde ben şimdi hemen yapıyorum. Evet, şimdi pudingimi yaptım. Bisküvilerimi de açıyorum. Dizmeye başlayacağım pudingle bisküvileri. Evet, şimdi bisküvilerin e, aralarına pudingimi sürüyorum. Sonra dikey şekilde onları koyuyorum. Böylece bir pasta şekli oluyor. Geçen hatta e, Fatma Sezişli'nin videosunda ben görmüştüm, vlogunda. O da bisküvi pastası yaptı.
Oradan aslında biraz canım çekti. Çünkü eskiden ben de çok yapardım. Sonra unutmuştum, yapmıyordum bayağıdır. Oradan görünce tekrar yapmayı yapayım dedim ben de. Ee, o şekilde. Mesela bir de ben eskiden e, bu bisküvi pastasını gene aynı yapıyordum ama mesela bisküvileri yatay şekilde koyuyordum. Direkt borcama hani yatay, üstüne de pudingleri döküyordum. Direkt kesip böyle pasta şeklinde. Böyle dikey şeklinde olmasını da ondan gördüm aslında. Öyle de güzel oluyor. Soğuyunca dilim dilim dikey şekilde. En son gösteririm. Evet, şimdi pasta hazır oldu. Şöyle göstereyim kısaca. Yani böyle dikey şekilde ben biraz zorlandım. Yatay yapıyordum ben genelde. Neyse, bunu şimdi buzdolabına atıp gidiyorum. Evet, şimdi odayı, odama geldim. Hazırlanacağım. Dışarı gideceğiz. Şu hırkayı göstermek istiyorum. Bunu kendim ördüm. Ee, Instagram'da da hatta Reels'e atmıştım. Ee, do it yourself, kendin yap diye. Bu hırkayı kendim ördüm. Hatta bugün bunu giymeyi düşünüyorum dışarıda. Bakın, bayağı bir zamanımı aldı. Şöyle. Renkli bir hırka. Ebruli iplerle örmüştüm. İnternetten görüp öğrenip diktim. Yaptım yani, ördüm. Bu şekilde şimdi giyiniyorum. Evet arkadaşlar, şunu giyeyim diyorum üzerime. Üstüne de hırkayı giyeceğim. Bunu Trendyol'dan aldım. Yeni almıştım. Daha hiç giymedim. Sümeyye ile almıştık oradan bir iki parça bir şey. Şöyle ince bir body tarzı bir bluz. Böyle gri renk aldım. Şuradan bir fermuarı var. kırk liraya almıştım. Şöyle. Bayağı ince ama. Yani baharda falan giyilir. Gerçi üstüne kalın bir şeyle giyilebilir. Evet, şöyle üzerimi giyindim. Bu bluzu giydim. Bluz mu? Triko kazak mı? Öyle bir şey. Ee, ben bunu L beden almıştım arkadaşlar. Normalde M falan giyiyorum ama S M falan giyiyorum. Ya biraz böyle çok üzerime yapışık olmasını istemediğim için. Bir de bu tarz trikolar hani biraz daha likralı, açılmalı oluyor. O yüzden ben L almıştım. İyi ki de L almışım. Tam rahat oldu yani şöyle. M olurmuş belki ama bilmiyorum. Ben bilerek böyle aldım. Sizler de belki ona göre bakarsınız. Bilemeyeceğim artık. Orası size kalmış. Şimdi hırkamı da giyeyim. E, bu pantolonu da Trendyol'dan almıştım. Bayağı bir zaman oldu ama alalı.
İşbirliği falan değil bu arada. Kimseyle bir işbirliğim yok. <laughs> Biliyorsunuz siz de. Şu an, şu an yok. İleride ne olur bilemeyeceğim. Şimdi hırkamı da giydim. Bununla da bu uydu mu acaba? Şöyle. Şimdi makyajımı yapacağım. Hızlıca çıkacağım. Güneş kremi süreyim az bir şey. Şu çantayı takayım. Şöyle. Bu çantayı da Trendyol'dan almıştım. Ne tesadüf, her şeyi de oradan almışım. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi evden çıkıyoruz. Hemen markete gidiyoruz. Ee, şöyle giyinmiştim. Sepet alayım mı? Ara araba mı alsak?
Alayım mı?
Gerek var mı?
Bir tane de lavaş aldık. Nar ekşisi bakalım. Ee, kasaya gidelim artık. Şöyle. Evet. Alacaklarımızı aldık. Şimdi eve bırakalım bunları, gideceğiz. Sonra tekrar dışarıya çıkacağız sahile. Evet arkadaşlar, marketten lavaş aldım. Aldık. Ee, yufka aldık. Böreklik yufka. Bir de tost yapmak için böyle dilimli salamlar oluyor Banvit'in, onlardan aldık. Bu kadar sanırım. Yani böyle. Hadi anne görüşürüz. Biz gidiyoruz.
Dikkat edin hadi.
Şimdi gidiyoruz çarşıya doğru. Her yerde bizi kediler buluyor. <laughs> Tekrar merhaba arkadaşlar. Biz şimdi dışarıya çıktık. Çarşıya doğru gidiyoruz. Ee, şu anda da İznik Müzesi'nin önünden geçiyoruz. Size orayı da göstereyim çok az. Güneşten ben bir şey göremiyorum ama şöyle burada bazı e, tarihi eserler e, sergileniyor. Roma, Bizans döneminden, Osmanlı döneminden kalan e, lahitler falan var. Anıt mezarlar. Biz burayı gezmiştik içini. Zaten buralı olduğumuz için tabii turistler falan da çok geliyor. Ee, biz şimdi gratis'e uğrayacağım ben bir. Bir yüz kremi bakacağım. Yüz kremim bitmişti. Ee, sonra da dediğim gibi sahile ineceğiz. Evet, şimdi çarşıya indik. Biz Kılıç Aslan Caddesi'ndeyiz. Gidiyoruz Sümeyye ile. Ee, buralarda da hep çiniciler falan var. Böyle. Hediyelik eşya, çini falan satılıyor. Burada yapıldığı için.
Olduğu gibi dur.
Evet. Gratis'e geldik.
Evet, şimdi krem bakacağız. Var mı iyi bir şey? Evet, hala krem bakıyoruz biz. Şu Himalaya falan güzeldi bir. El ve vücut için. Ay yüz, yüze de oluyor. Şunu almaya karar verdim. Alıp çıkıyoruz şimdi. Evet, gratisten çıktık. Şu kremi aldık sadece. Şimdi gidiyoruz. Sahile aşağı ineceğiz. Şimdi e, döner yemeye geldik. Tavuk döner yiyoruz. Evet arkadaşlar. Ben şimdi... Hoş be! Hoş git! Ay köpek geldi bir tane. Korktum arkadaşlar. Ben bu videoyu artık kapatıyorum. Telefonumun şarjı bitmek üzere. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, beğendiyseniz beğ- beğene basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.